Adam kayınvalidesinin sırtına masaj yaparken aniden onun başının üzerinde bir sayı belirdiğini fark eder. Masaja ne kadar sert baskı uygularsa sayı da o kadar yükselir. Başta bu sayının kayınvalidesinin kendisine olan sevgisini temsil ettiğini düşünür. Ancak o gece eşine baktığında başının üzerinde sıfır yazar. Adam karısının onu hiç sevmediğini zanneder. Bunun üzerine eşiyle ilişkilerini derinleştirmeyi teklif eder. Fakat ne kadar ilgi gösterirse göstersin karısının başındaki sayı hep sıfır kalır. Ertesi gün şirkette gizlice iş arkadaşlarının başlarına bakar. Hepsinin üzerinde de sıfır yazar. Akşam eve döndüğünde karısının ve hatta kayınpederinin başındaki sayı hala sıfırdır. Ama kayınvalidesine tekrar baktığında sayı yine yükselmeye başlar. Adam bu durumu düşünürken kayınvalidesi bir anda ağzının kenarındaki yemek kırıntısını siler. Bu küçük hareketle birlikte sayı biraz daha artar. Adam şok olur. Kayınvalidesine güzel olduğunu söyleyerek iltifat eder. Kayınvalidesi utangaçça gülümser ve sayı yine artar. Sofrayı toplamasına yardım ettiğinde de sayı yükselir. O gece adam uyumaya hazırlanırken kayınvalidesiyle kayınpederinin tartıştığını duyar. Kayınvalidesi çok sinirlenir ve dışarı çıkmak ister. O anda başındaki sayı aniden yüzde otuz olur. Adam hemen onunla birlikte yürüyüşe çıkmayı teklif eder. Bu söz üzerine sayı yüzde beş daha yükselir. Yürüyüş sırasında kayınvalidesi içini döker ve damadını ne kadar düşünceli ve güvenilir bulduğunu anlatır. Bunu duyan adam sayının birden yüzde kırk beşe fırladığını görür. Tam o anda kayınvalidesi ayağa kayarak düşmek üzere olur. Adam onu hemen tutar. Kayınvalidesi çok duygulanır. Başındaki sayı hızla artmaya başlar. Ama o sırada adamın eşi aniden orada belirir. Bu durumu gören adam kayınvalidesinin bileğini burktuğunu açıklamaya çalışır. Karısı bir şeyden şüphelenmez ve yardım etmeye gelir. Ancak ne gariptir ki karısı geldiği anda kayınvalidesinin başındaki sayı bir anda yüzde otuza düşer. Kayınvalidesi odasına dönerken sadece adama kısa bir bakış atar ama yine de başındaki sayı yavaşça yükselmeye devam eder. Ertesi gün kayınvalidesi adamdan ayağına ilaç sürmesine yardım etmesini ister.